Dikkat! Bu videoyu sadece 12 yaşında büyükler izleyebilir. Yani 12 yaşındakiler de izleyebilir ama büyükler de izleyebilir. 9 yaşından da büyükler izleyebilir. Ama küçükler izleyemez. Evet. Burası neresi ya? Allah'ım yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan ne yapıyorsun? Ama manyağa bak. Silah çekiyor. Lan. Oğlum sen manyaksın ya. Kimse görmeden ben şunu alsam mı? Bu ne acaba? Ne şey yazıyor? Ha bu pense, anladım. Bak ben bunu biliyorum. Bu pense. Ya ödüm patladı. Öyle mi gelinir? Gün bir. Oo orada bak. Orada orada. Son giden iyi gidermiş. Son giden iyi gider. Doğrusu bu. Yanlış. Ay, Granny gelir mi buraya? Buraya Granny gelir mi? Aa geliyor. Geliyor sanırım. Geliyor geliyor geliyor. Ronaldo gibi resmen parçasını aldı. Oğlum burası neresi? Bak onun tuvaletin içi bile kan. Allah! Korkuyorum. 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 Ateş et. Oğlum vallahi korkuyorum. Granny bebesi ya yedi. Oğlum benim kolum titriyor şu an. Gel lan. Oğlum ben en iyisi çekmeyeyim bir daha. Bu oyunu çekmeyeceğim bir daha.
Allah'tan 2-3 kişi oynuyoruz bu oyunu. Bir dakika. Of ya. Pes edeceğim. Lan. Oğlum çok karanlık. Çok karanlık. Oğlum buraları öğretmediler he. Bir dakika. Videonun ayarlarıyla oynayacağım. Ya ben göremiyorum. Bir dakika. O. Yok, sesi kız. Korkmayalım. Ben bir geliyorum. Bu arada uyarımı yapayım. Bu videoyu kızlar izlemesin özellikle. Kızlar izlemesin. Bölüm 2 seçeceğim bu sefer. Yeniden girdim oyuna. Granny Chapter 2. Başka oyundan başka oyuna. Artık Granny 3'e de ışınlanırım. Ondan sonra video. Ama ilk önce Granny Chapter 2'yu oynayacağım. Ya ben bu oyunu normal Granny'den daha iyi biliyorum ya. Hem Grandpa hiç korkutmuyor. Sadece levyeyle kafamıza vuruyor. Başka bir şey yapmıyor. Grandpa'dan korkan Grandpa gibi olsun. Ama eskiden bu oyunu ne oynardım? Hele 4 yaşındayken var ya. Lan! Oğlum bu seferki Granny'nin gözleri var ya. Işıklı. Herobrine Granny mi lan o? Oğlum bu Minecraft değil, bu Roblox. Bak logosu ne? Minecraft'a benzemiyor. Bak. Logo şurada bak logosu. Logosu şurada. Pardon şurada bak. Bak görüyor musun? Bak şurada. Neyse uzatma. Roblox. Buraya arkadaşlar en sonunda burası korkunç birazcık. Buraya arkadaşlar sonunda şöyle giriyorlar. Nasıl şuradaki düğmeye basıyorlar. Ve ölüyoruz arkadaşlar. Zaten Granny'nin olayını hiç herkes biliyor. Kız geçmiş ödüm patladı ha. Şurada kız.
Şurada bir şey. Bir resmin parçası. Hem ne olabilir? Aa, alalım alalım. Bak bu Grandpa'dan düşerse iyidir. Bu anahtar adamdır bak. Granny bana bir vursa diyeceğim ki burnuma geliyordu ya. Estetik burnum ya diyeceğim. Bu lafı o arkadaki müzik korkutuyor. Oyunun sesini kısacağım da. Oyunun sesi zaten kısılmış başta. Bu özel anahtar işte. Grandpa'dan düşen özel bir anahtar değil mi? Ben arkadaşlar ressam piyano çalarım. Ben ne kadar evde piyano olmasa da ben ressam gibi müzik çalarım. Ressam gibi de sesler çıkarırım. Mesela kız sesini iyi çıkarabiliyorum ben. Bak şimdi iyi değil. Merhaba arkadaşlar. Gördünüz mü? Buraya atlayan intihar eder. He. Kardeş. Bir asma kilit anahtarı mı? Oğlum nereden bulayım onu ya? Ben Arkadaşlar size bir haberim var. Özel anahtar envanterdeymiş. Evet, özel anahtar envanterdeymiş. Bunu gören benim hemen envantere.
I see you. I see you.
Ben bu oyunu ben ne diyorum? Oğlum hep büyük babayı öldürüyorlar. Granny daha da korkunç. O da AMK'nin ninesi.
Nine bana pusu kurmuş nine. Ben şuradan bir gidebilirsem, burayı bir terk edebilirsem. Şuradan geçebilir miyim lan abi? İntihar ettim. Benim bu oyunda benim kadar ezik yok ya. Neyse, bu video bu kadardı. Bay bay.